Şimdi abi çekebiliriz. Olmazsa çok şey üstüne kamera. Projeyi yapmamdaki amaç asker ve polisimizin olaylara müdahalesi esnasında can kayıplarını ve yaralanmalarını önlemek amacıyla yapılmış bir sistem. Bu sistemin günümüzde halihazırda kullanılanları var, geçmişte de üretilenleri var. Bizim bunlardan farkımız üzerlerine eklediğimiz farklı özellikler ve hala üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Sistemimiz bulunduğu ortamda alanı tarayabilen, gerektiği zaman hedeflenen kitleyi takip edebilen, belli bir mesafeden kablosuz uzaktan bağlantı sağlayıp Bluetooth aracılığıyla takip edebildiğimiz aslında dijital bir nöbetçi. Bu sistemi birçok farklı kullanım alanlarında görebiliriz. Özellikle sınır karakollarında. Amacımız insan gücünden çok mekanikleşmek, olabildiğince az zayiat vermek. İstanbul'da yaşıyorum ben. İstanbul'da benim gibi yaşayan kuzenim Ogün Yılmazer ve babası İlyas Yılmazer kamera arkası robotik sistemler üretmekte. Onlarla birlikte iletişime geçtim. Böyle bir tasarımım olduğundan bahsettim. Sağ olsun onlar da beni kırmadı. Onların kamera sistemlerinde kullandığı altyapıyla benim tasarımımı birleştirdik ve ortaya böyle bir şey çıkardık. Aslında beni tetikleyen şu oldu. Bazı videolar gördüm e, askerimiz şehit olurken e, karakollarda, nöbet yerlerinde bildiğiniz üzere nöbet kulübelerinde özellikle terör gruplarının yaptığı saldırılarda e, çokça şehit verebiliyoruz. Bu beni çok tetikledi. Önceki stajyerimde de e, savunma sanayi şirketinde yaptım. Özel bir şirkette. Çok meraklıyım bu alana. Böyle bir fikir geldi aklıma. Yani insan kaybından çok mekanikleşmeye gitmesinden yanayım artık sistemlerin. Oradan yola çıktım ve böyle bir sistem yapmaya karar verdik. Bir altı yedi aylık bir süreçte sonunda sistemimizi kurduk. Bundan sonraki aşamalarda e, görüntü takip sistemi üzerinde çalışıyoruz. Sistemimiz üzerine takılı silah dört farklı modülde çalıştırabiliyor. Bu modüllerden biri e, Bluetooth modül. Bluetooth özelliği yardımıyla kablosuz bir şekilde uzaktan kontrol sağlayabiliyoruz. Bunun dışında iki eksen joystickle çalıştırabiliyoruz. Çark modüllerimiz var. Çarklarla da gayet milimetrik ince hassasiyet sağlayabiliyoruz. Şu anki dördüncü amaçladığımız hedef görüntü takibi. Şu an onun üzerinde çalışıyoruz ve bunun dışında da farklı özellikler katmaya çalışıyoruz cihazımıza. Tam anlamıyla bitmiş değil.